Evet sevgili koç ve yükselen koçlar, bu ay sizin için birazcık daha dinlenme ayı. Önemli planlarınız için bir takım fikirlerinizi, düşüncelerinizi gözden geçireceksiniz. Geçmişteki bir yılı muhakeme edeceksiniz. Bu alanlarda neler yapılması gerektiğini, yeni dönemde neler yapmak istediğinizi gözden geçireceksiniz. Ve Şubat ayı bu etkilerle başlayacak. Çok da tabii ki bunu uzun uzadıya yapmaya gerek yok. yedi Şubat'tan sonra hayatınızda hareketlenmeler görülecek. Kendinize çeki düzen vermek, alışveriş yapmak, saçınızı başınızı düzeltmek, sosyalleşmek, diğer insanlarla kaynaşmak ve birazcık da kendi bencilliğinizi ön plana çıkartmak öne çıkabilir. dokuz Şubat'ta bir dolunay gerçekleşecek. dokuz Şubat'ta oluşacak bu dolunay sizin aşk evinizde oluşacak. O yüzden aşk hayatınızda uzun zamandır bir insan varsa ona açılmak istiyorsanız, ona aşkınızdan bahsetmek, aşkınızı ilan etmek istiyorsanız ya da hayatınızda bir insan varsa onunla beraber alacağınız bir takım kararlar bu dönemde karşınıza gelebilir. Bu dolunayda bir bebek haberi, bir çocuk haberi de ailenize bomba gibi düşebilir sevgili koçlar. Mars'ın Oğlak Burcu'na geçmesiyle beraber iş ve kariyer alanlarınızda uğraşılarınızı ve mücadelelerinizi arttıracağınız bir döngüye merhaba diyeceksiniz. Bu dönemden sonra koşturmalarınız çok hızlanacak. Kendinizi iyi organize etmek ve iş alanlarınızda daha etkin bir şekilde hareket etmek önem kazanıyor. Bu ayın en önemli konusu on yedi Şubat'ta Merkür gerilemesi. Merkür sizin kadersel alanınızda gerileyecek. Hem iş alanınızın hem de girişim alanınızın yöneticisi olduğu için girişimleriniz ve işle ilgili konularda önemli başlangıçlardan, girişimlerden on Mart'a kadar kaçınmak yerinde olabilir. yirmi üç Şubat'ta oluşacak yeni ay ise diğer burçların aksine hiçbir şekilde harekete geçmemeniz gerektiğinin altını çiziyor. Evet sevgili boğa ve yükselen boğalar, bu ay sizin için hem kariyerle ilgili konuların hem de sosyal çevre alanlarınızın aktive olduğu bir ay olacak ve bu alanlarda göz dolduracak, kendinizi ön plana çıkartacaksınız. Hemen Şubat başında Merkür'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber aktiviteler, davetler, organizasyonlar, diğer insanlarla beraber girişeceğiniz her tür işte şans sizden yana olabilir. yedi Şubat'tan sonra ise birazcık daha özel hayatınızda ve kişisel girişimlerinizde kendinizi geri plana çekmek isteyebilirsiniz. Birkaç hafta boyunca pilinizi şarj etmek, dinlenmek, kendinize ve ruhunuza daha fazla zaman ayırmak önemli olacak. dokuz Şubat'ta bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin ev, aile ve yuva alanlarınızı tetikleyecek. Evinizde, ailenizde, yuvanızda önemli konu ve olayların bu dolunayla beraber hızlandığını göreceksiniz.
Mars'ın Oğlak Burcu'na geçmesiyle beraber eğitim fırsatları, seyahatler, yabancı insanlarla yapılacak olan işlerinizde bir takım girişimler ya da bu alanda bir takım mücadeleler, savaşçı e, kişiliğinizin ön plana çıkması, otoritenizi ortaya koyma, amaç ve hedeflerinizi iyi düzenleme gibi etkiler devrede olurken bu ayın en önemli konusu on yedi Şubat'ta Merkür Balık Burcu'nda gerileyecek. Siz bu gerilemeyi arkadaşlık ve sosyal çevre alanlarınızda yaşayacaksınız sevgili boğa ve yükselen boğalar. Bazı arkadaşlarınızla aranızda yanlış anlaşılmalar devreye girerken bazılarına karşı ne kadar hassas olduğunuzu fark edebilir. Eski arkadaşlarınızla bu dönemde e, yeniden bir araya gelebilirsiniz. Çevre ile ilgili önemli girişimler, daha önceden konuşulmuş işleri başlatmak anlamında yirmi üç Şubat'taki yeni ayı iyi kullanın. Yeniliklerden ziyade tamamlanması gereken işler anlamında diyorum. Evet, bu ay hem seyahat, hem eğitim, hem gelecek planları, hem de kariyer ve işle ilgili konuların çok ön plana çıktığını göreceksiniz sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bu yüzden bu ayı iyi değerlendirmelisiniz, bu ayı iyi kullanmalısınız. Merkür'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber üç Şubat'tan sonraki iki haftalık döngü içerisinde kariyer ve iş alanlarınızda fırsatlar karşınıza gelebilir. Önemli konuşma ve görüşmeler içerisine gireceksiniz. yedi Şubat'tan sonra ise arkadaşlarınızdan ve çevrenizden destek almaya başlıyorsunuz. Yeni gireceğiniz ortamlarda tanışacağınız insanlar size güzel kapılar aralayabilir. dokuz Şubat'ta bir dolunay var. Bu dolunay yakın çevre konuları ile ilgilenmenize neden olacak. Daha büyük konularla uğraşırken, çarpışırken, büyük büyük hedefler koymuşken kendinize küçük, ufak tefek konu ve olaylarla uğraşmak bu dolunayın konusu. Aynı zamanda fikirsel iniş çıkışlarınızın da yüksek olduğu bir dolunay olacak. on yedi Şubat önemli Merkür gerilemesi yaşanacak. Siz Merkür gerilemesini kariyer ve iş alanlarınızda yaşayacaksınız sevgili ikizler. Bu yüzden göz önünde olacağınız ortamlar, iş hayatınız, beraber çalıştığınız insanlarla olan bağlantılarınıza bu dönemde dikkat etmeyi unutmayın. Yeni bir işe başlamak, yeni bir projeyi hayata sokmak ya da yeni bir girişimde bulunmak anlamında dört Mart'a kadar desteklenmeyeceksiniz. Yeniliklerden mümkün olduğunca kaçınmaya özen gösterin. yirmi üç Şubat'ta kariyer alanınızda bir yeni ay var ama ne dedik? Merkür bu alanlarda geriliyor. Bu da şu anlama gelebilir. Daha önceden size bir teklif gelmiştir, daha önceden bir şeyler konuşulmuştur, yarım kalmıştır, olmamıştır. Şimdi bu konuları tamamı erdirmek, sonlandırmak ya da bu konularda önemli kararlar almak için uygun bir zaman dilimi olacak. Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, maddi konuların ön planda olduğu bir ay. Ama bu maddi konular, bu alanda üretilecek çözümler yerini daha keyifli alanlara bırakacak. Gelecek planlarınızı hızlandırdığınız bir ay. Aynı zamanda kariyerinizle ilgili konularda da önemli bir takım görüşmeler devrede olacak. üç Şubat'tan sonra seyahatleriniz hızlanabilir. Eğitimsel konularda kendinizi göstereceğiniz bir takım konu ve olayların hızlandığını göreceksiniz hayatınızda.
Diğer insanlarla bir arada olmak, onları tanımak, onlarla tanışmak, yeni iş koşullarını başlatmak anlamında da uygun bir dönem olacak. yedi Şubat'tan sonra ise patronlarınız ve üstlerinizle olan bağlantılarınızı arttırabilirsiniz. Bağımsızlığınızı iş alanınızda iyice ilan edebilirsiniz. Bu da size değişik bir çekicilik verecek. Yine aynı zamanda anne tarafınızla bu dönemde iyi anlaşacaksınız. dokuz Şubat'ta bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dokuz Şubat'ta oluşacak dolunay maddi konularda önemli kararları karşınıza getirebilir. Yani elinize bir para geçebilir. Uzun uğraşılardan sonra, mücadelelerden sonra elinize geçecek olan bu parayı bu dolunay zamanında dengesiz bir şekilde harcamamaya, parasal konularda dengesizlik yaratmamaya özen göstermelisiniz. Ee, bu ayın en önemli konusu on yedi Şubat'ta Merkür gerilemesi. Merkür sizin seyahat, eğitim, yabancı insanlarla yapılacak olan işler, yurt dışı bağlantılı alanlar e, konusunda gerilemeye başlayacak. Bu alanlarda bazı işlerinizde sıkıntı ve problemlerle karşılaşma ihtimaliniz var. Yine bu alanda beraber iş yaptığınız insanlara kendinizi ifade ederken yanlış anlaşılabilirsiniz. Medyada çalışıyorsanız yine bu alanda bir takım sıkıntı ve problemler karşınıza gelebilir. Seyahatlerinizde ertelenmeler oluşabilir. O yüzden yeni bir yere gidiyorsanız, yeni olasılıklar karşınıza geldiğinde sıkıntı ve problemlere açık olacaksınız. Keza yirmi üç Şubat'ta oluşacak yeni ay, yeniliklerden ziyade daha önceden konuşulmuş ama yarım kalmış, tamamlanmamış, yeniden karşınıza gelen projelerin, düşüncelerin ve konuların tamamlanması için uygun bir yeni ay olacak. Evet, ikili ilişkilerin ve özel hayatınızın detaylarıyla uğraştığınız bir Şubat ayı sizi bekliyor olacak sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Diğer taraftan sadece bu da değil. Partnerinizin ve eşinizin parasal konuları, ortak para havuzunuz ya da ödemeleriniz, alacak verecek dengesi konusunda da bu ay çok önemli olacak. Geçmiş dönemde yaptığınız bir takım fedakarlıklar ya da sorunlarla karşılaştıysanız eğer, işte bütün bu sorunların aslında çözümü de karşınıza gelecek sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Ama elinizi çabuk tutmakta fayda var. on yedi Şubat'ta bu alanlarınızda Merkür gerilemesi yaşayacaksınız. dört Mart'a kadar parasal konularda büyük girişimlerde bulunmamaya ve bir kredi altına girmemeye, bir borcun altına girmemeye, kimseye kefil olmamaya, internette alışveriş yaparken dikkatli olmaya özen göstermeniz gerekecek. üç Şubat'tan sonra Merkür'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber parasal konularda birazcık daha neler yapabileceğinizi göreceksiniz ama on yedi Şubat'a kadar vaktiniz var. Bunu söylemiştim zaten. yedi Şubat'tan sonra seyahatleriniz hızlanabilir. Seyahat etmek isteyebilirsiniz. Uzak diyarlardan güzel haberler devreye girebilir. Yine eğitim ayağında çalışıyorsanız ya da öğrenciyseniz bu dönem öğretmenlerinizle, iyi anlaşacak ve tabii ki derslerinizde çok daha iyi sonuçlar elde edeceksiniz. dokuz Şubat'ta bir dolunay var. Bu dolunay sizin dolunayınız sevgili aslanlar. Bu dolunayda hayatınızla ilgili konularda önemli kararlar almaya yatkın olacaksınız. Bu dolunay zamanında hem ilişkileriniz ön planda olurken diğer taraftan işte saçımı mı kestirsem, hayatımla ilgili bir değişiklik mi yapsam, kendimi mi yenilesem ya da sağlığım ne olacak gibi soruları daha fazla sorduğunuzu göreceksiniz. yirmi üç Şubat'ta oluşacak yeni ayda e, bu Merkür gerilemesiyle beraber daha önceden konuşulmuş işleri tamamlandırmak, sonlandırmak ve bu alanda atılması gereken adımların devreye girmesi anlamında sizi destekleyecek. Evet sevgili Başak ve yükselen Başaklar, iş hayatınızın, gündelik yaşantınızın ve sağlığınızın önem kazandığı bir dönem. Ama diğer taraftan Şubat ayında sadece ana konunuz bu da olmayacak. İkili ilişkilere daha fazla önem vereceğiniz bir döngü başlıyor. Şubat ayı ilişkilerinizin masaya yattığı, ilişkilerinizle ilgili önemli kararların devrede olduğu ve bu alanda da bir takım e, geri dönüşlerin yaşandığı bir ay olabilir. üç Şubat'tan sonra ilişkilerinizi masaya yatırmak, konuşmak, karşı tarafla bağlantı kurmak anlamında olumlu bir süreç başlıyor. yedi Şubat'tan sonra ise parasal konularda neler yapacağınızı göreceksiniz. Bu dönemde para kazanma beceriniz, parasal konulara çözüm üretme beceriniz en üst noktaya ulaşabilir ve dokuz Şubat'ta bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayda bir olayın iç yüzüyle karşılaşacaksınız. Bir olay karşınıza gelebilir. Bu olay e, hayatınızda gizli kalmış, e, açıklanmamış bir takım konu ve olayları hızlı bir şekilde açığa kavuşturacak. Arkadaşlarınızı ve çevrenizi de içerebilir bu olayların e, nedeni ya da olayı. on yedi Şubat'ta Merkür gerilemesi devrede olacak. İşte bu Merkür gerilemesinde hayatınızda bir insan varsa onunla iletişiminizde yanlış anlaşılmalara meyilli olabilirsiniz. Birbirinizi yanlış e, yönlendirebilirsiniz. E, bu dönemde iletişim sıkıntılarınız olacağı için ilişkiniz bir takım sıkıntılara e, açık olabilir. Ve tabii ki eğer daha öncesinde ayrıldıysanız bu Merkür gerilemesinde ilişkinizle ilgili konularda bir takım geri dönüşler devrede olabilir. Kararınızı değiştirebilirsiniz ya da karşı tarafın kararını değiştirerek işte ayrıldık ama ben artık hani seninle yeniden işte devam etmek istiyorum ya da devam etme kararı almak istiyorum gibi bir etkiyle karşınıza gelebilir. on yedi Şubat'taki Merkür gerilemesi bunu gösteriyor. Yine dört Mart'a kadar sözlenmeyin, nişanlanmayın ya da evlenmemeye özen gösterin diyorum. yirmi üç Şubat'ta oluşacak yeni ay yine ikili ilişkiler ve özel hayatınızla ilgili önemli kararları devreye sokacak. Lütfen bu kararlar daha önceden alınmış ama uygulanmamış, bir şekilde yarım kalmış kararlar olsun.
Bu kararları uygulamaya özen gösterin. Sıfırdan alınacak kararlar için destekli olmayacaksınız. Evet, aşk hayatınızın detayları, size keyif veren konu ve olaylar, bir yandan da ailevi alanda bir takım girişimler. Bu ay çok önemli. Ama diğer taraftan gündelik işlerinizi de nasıl yaptığınız ve sağlığınızla ilgili konular da çok önemli olacak sevgili terazi ve yükselen teraziler. Bazı konuları hem sağlığınızla hem işinizle ilgili bazı konuları düzene oturtmanız gerektiğini fark edeceksiniz ve bunu yapmazsanız hayatında sizi sıkıştırdığını göreceksiniz. Bu e, özellikle bu hafta ve bu ay bunu yapmaya özen gösterin. üç Şubat'tan sonra hem sağlığınızı hem de iş alanlarınızı gözden geçireceğiniz bir dönem başlıyor. Bu iki haftalık dönemde iş hayatınızda önemli konuşma ve görüşmeler altında olacaksınız. Yine sağlığınızda check-up ve kontrollerinizi yaptırmak için de uygun bir zaman dilimi olacak. yedi Şubat'tan sonra sevdiğiniz insanla olan bağlantınız kuvvetlenmeye başlıyor. Bağımsızlığınızı ilan etmeyin bu dönemde. Biraz kıskanç ve şüpheci tavırlarla hareket edebilirsiniz. Hem sevdiğinizin yanında olmak isteyecek hem de bir türlü ona güvenmeyeceksiniz. Bu etki sizi zorlayabilir. dokuz Şubat'ta oluşacak dolunay çevresel koşulları karşınıza getirecek. Yani çevre değişiklikleri, arkadaş ortamlarınızda yaşanacak önemli bir takım olaylar, arkadaşlarla girişilecek bir takım işlerinizde önemli duygusal sonuçların bu dolunayla beraber karşınıza geldiğini göreceksiniz. on yedi Şubat'ta Merkür gerilemesi yaşanacak. Merkür sizin iş, hizmet ve sağlık alanlarınızda gerileyecek. dört Mart'a kadar iş başvurusunda bulunmayın, yeni bir işe başlamayın ya da yeniliklerden uzak durun. Yeni bir projenin içerisine dahil olmamaya özen gösterin. yirmi üç Şubat'ta bir yeni ay olacak. Bu alanlarınızda neyi yapabilirsiniz? Daha önceden tanıdığınız, beraber çalıştığınız, bir şekilde birbirinizi tanıdığınız insanlarla iş yapmak yirmi üç Şubat'taki yeni ay ve sonrasında sizi destekleyebilir. Ama sıfırdan yepyeni bir düzene girmek anlamında desteklenmeyeceksiniz. Keza sağlığınızla ilgili kararlarda da daha önceden uygulamaya çalıştığınız ama yarım bıraktığınız kararlara yönelmeye özen gösterin. Eviniz, aileniz, yuvanız ve onlarla beraber geçirilecek güzel zamanlar ve bu alanda alınacak önemli kararlar, aşk hayatınız ve çocuklarla ilgili konular Şubat ayına damgasını vuracak sevgili akrep ve yükselen akrepler. Hala aşkı bulamadıysanız bu ay aşkı bulmamanız için hiçbir neden yok ama elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederim. on yedi Şubat'ta Merkür aşk alanınızda gerileyecek. Eski aşkları karşınıza getirebilir. Yarım kalmış, tamamlanmamış, söylenecek hala sözü olan aşklar. İşte bu aşklardan yana on yedi Şubat dört Mart tarihleri arasında şansınız sizin tarafa dönebilir sevgili akrep ve yükselen akrepler. Ama yeni biriyle tanışacaksanız, yeni bir ilişkiye başlayacaksanız dediğim gibi üç Şubat'la on yedi Şubat arası bu işlerinizi hızlandırmanızı Naçizane öneriyorum. yedi Şubat'tan sonraki dönem iş hayatınızda kendinizi göstereceğiniz, biraz beraber çalıştığınız insanlara kafa tutmayı seveceğiniz, bağımsızlığınızı ve özgürlüğünüzü iş alanlarınızda daha fazla ön plana çıkartacağınız bir dönem olacak. Hem olumlu ilişkiler kurmak isteyeceksiniz ama bunu kendi yolunuzla yapmak isteyeceksiniz sevgili akrepler. Hani my way derler ya, benim yolum. Hani bunu yaparken yine de biraz bencilliğinizi kırmak önemli olsun. on yedi Şubat'ta Merkür gerilemesi başlıyor. Söyledik, eski aşklar karşınıza gelebilir. Yine çocuğunuz varsa çocuğunuzla daha önceden yaşadığınız bir takım sıkıntı ve problemler bu dönemde yeniden karşınıza gelebilir. Birbirinizi anlamak çok da kolay olmayacak. Merkür gerilemesinde en büyük olaylarından bir tanesi budur zaten. yirmi üç Şubat'ta bu alanda bir yeni ay var. Yani işte yenilikler anlamında çok da e, doğru desteklenmeyen bir yeni ay olacak. Çünkü Merkür gerilerken devreye giren bir yeni ay olacak. Bu da dediğim gibi eski aşklar, eski konuları tamamlamak, bu alanlarda önemli bir takım başlangıçlar yapmak için sizi desteklerken yepyeni alanlar anlamında çok da desteklenmediğinizi bilmelisiniz sevgili akrepler. Yine sanatsal ve kreatif işlerinizde bu dönem çok ama çok güzel işler çıkartabilirsiniz. Kendi algınızı içe döndürdüğünüz için çok ama çok yaratıcı olacaksınız. Evet, bu ay yakın çevrenizin konu ve olayları ve tabii ki ev, aile, yuva alanlarınızda yapılması gerekenler ön planda olacak sevgili yay ve yükselen yaylar. Şubat ayında evinizde tadilat, tamirat, boya, badana işleri devrede olabilir. Bütün bu işler sizi çok yormuş olabilir. Hala bir nihayete ya da bir karara bağlanmamış olabilir. Bu etki altında hareket ediyor olacaksınız. üç Şubat'tan sonra ise Merkür bu alanlarınıza girecek ve iş ve aynı zamanda ev bağlantılarınızı hızlandıracak. Emlak alım, satım, kiralama gibi işleriniz varsa ya da evinizle ilgili önemli bir takım değişiklikler yapmak istiyorsanız üç Şubat on yedi Şubat arasında vaktiniz var. Ama on yedi Şubat'ta Merkür ev, aile, yuva alanlarınızda gerileyecek. Yani bu alanlarda bir takım yanlış anlaşılmaları, sıkıntı ve sorunları karşınıza çıkarabilir. Emlak almayı düşünüyorsanız on yedi Şubat ve dört Mart tarihleri arasında yapmamaya çalışın. Çünkü gözden kaçırdığınız bir detay evle ilgili konularda ileride başınıza dert açabilir sevgili yaylar. Ee, mesela banyosunda sıkıntı olabilir, rutubet olabilir, gaz kaçağı olabilir. Bunun gibi etkiler, hani yüzlerce örnek çoğaltabiliriz ama birkaç tane bir şey e, söyleyeyim istedim.
Şimdi dokuz Şubat'ta bir dolunay var. Bu dokuz Şubat'taki dolunay uzak çevre alanlarınızda oluşacak. Uzak çevreden, akrabalardan önemli haberler bu dolunayla beraber karşınıza gelebilir. Yine böyle kalben hani kendinizi geliştirmek istediğiniz bir takım alanlar varsa, böyle kendinize sıcak bulduğunuz bir kurs ya da bir seminer ya da bir eğitim fırsatı karşınıza gelebilir. Ya da eğer hukuki bir davanız varsa bu dönemde bu dava ile ilgili önemli bir takım bilgilerin karşınıza geldiğini görebilirsiniz. Mars'ın Oğlak Burcu'na geçmesiyle beraber maddi konularda gücünüzü ortaya koyacağınız bir dönem başlıyor. E, işinizle ilgili konularda para harcamalarınız artabilir ama diğer taraftan uğraşılarınızı da arttıracak ve nasıl parayı tutmanız gerektiğini gayet net bir şekilde göreceksiniz. E, Merkür gerilemesini söyledik, ev, aile, yuva alanlarınızda dedik, yirmi üç Şubat'ta bir yeni ay gerçekleşecek dedik. İşte bu yeni ayda daha önceden yapılması gereken işlerinizi tamamlamaya özen gösterin sevgili yay ve yükselen yaylar. Evet, Şubat ayı parasal konuların ön planda olduğu, aynı zamanda iletişiminizi arttıracağınız, yakın çevrenizle bağlantılarınızı da kuvvetlendireceğiniz bir ay olacak sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar. İletişime dayalı, girişime dayalı her tür işiniz konusunda bu ay fedakar etkiler altında olacaksınız ama diğer taraftan bazı konuları da gözden geçirmek, çözüme ulaştırmak önemli olacak. üç Şubat'la on yedi Şubat arası bütün işlerinizi, girişimlerinizi tamamlamaya özen gösterin. Yine aile büyükleriniz, akrabalarınızla bu dönemde bir araya gelmek, onlarla bazı konuları konuşmak, hani sıkıntı ve problemler varsa bütün bunların giderilmesi önemli olmalı. Çünkü on yedi Şubat'ta Merkür bu alanlarınızda gerilemeye başlayacak. Bu yüzden on yedi Şubat'tan dört Mart'a kadar önemli girişimleriniz konusunda desteklenmeyeceksiniz. Keza yine her şey çok iyiye giderken yakın çevrenizdeki insanlarla iletişim sıkıntılarına maruz kalabilirsiniz on yedi Şubat ve dört Mart arasında. Diğer taraftan Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle beraber evinizi, ailenizi, yuvanızı önemseyeceğiniz bir dönem. Yani daha fazla evinizde değişiklikler yapmak, bu değişiklikleri hayatınıza almak, dekorasyona, tadilata, tamirata başlamak isteğiyle dolu olacaksınız. Çok sabırsız etkiler altında olabilirsiniz bu dönem içerisinde. Bu yüzden bütün bu işleri yaptırırken bazı sıkıntı ve sorunlara da açık olabilirsiniz. Tamamen kendi, nasıl diyeyim, sabırsızlığınızdan kaynaklı olarak. E, dokuz Şubat'taki dolunay ortak parasal konularda hızlı gelişmeleri karşınıza getirecek. Bir borç ya da bir ödemeyle karşılaşabilirsiniz bu dönem içerisinde. Mars'ın Oğlak Burcu'na geçmesiyle de beraber sağlığınızla ilgili konu ve olaylarda güzel gelişmeler altında olacağınız bir döngü başlıyor.
Aynı zamanda girişimleriniz konusunda da kendinizi daha rahat hissedecek, harekete geçmekten korkmayacak, bütün plan ve projelerinizi, amaçlarınızı ve hedeflerinizi önünüzdeki dönem gayet net bir şekilde ortaya koyacaksınız. yirmi üç Şubat'taki yeni ay yakın çevre konularınızı hızlandırırken tamamlanması gereken işlerinizi ve girişimlerinizi devreye sokmayı unutmayın. Yeniliklerden uzak durun sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Güzel bir ay diliyorum. Evet, hayatınızla ilgili önemli kararların devrede olduğu ama diğer taraftan parasal konularda da bazı çözümlere ulaşmanız gereken bir aya başlıyorsunuz sevgili Kova ve yükselen Kovalar. Bu ay gerçekten de önemli bir ay. Çünkü parasal konular önem kazanmaya başlıyor. Ticari faaliyetlerinizi hızlandırabilirsiniz. Önemli konuşma ve görüşmeler devrede olabilir. üç Şubat itibariyle bu devrede olacak ama on yedi Şubat'a kadar tamamlamaya özen gösterin. Çünkü on yedi Şubat'tan dört Mart'a kadar Merkür sizin para evinizde gerileyecek. Yani bu alanlarda bir takım parasal sıkıntılara açık olacaksınız. Yanlış yere yatırım yapma, yatırımlarınızı yanlış yönlendirme, paranızı alamama, parasal konularda sıkıntı çekme, Merkür geri giderken yaşayacağınız olasılıklardan sadece bir kaçı. on yedi Şubat'a kadar bütün parasal işlemlerinizi tamamlamaya özen gösterin. yedi Şubat'tan sonra e, iletişiminizi hızlandıracağınız bir dönem. Sosyal medyayı kullanıyorsanız, eğitimde e, kendinizi ön plana çıkartacaksınız. Sosyal medyada birazcık daha agresif olacaksınız. Yine kısa yolculuklar ve girişimle ilgili alanlarda da hayatın bazı noktalarda sizin yanınızda olduğunu görecek önemli insanlarla bir araya geleceksiniz. Yine yakın çevre, akraba ve kardeşlerinizle olan bağlantılarınızı da bu dönem kuvvetlendirebilirsiniz. dokuz Şubat'ta bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin ikili ilişkiler ve özel hayat evinizde oluşacak sevgili kova ve yükselen kovalar. Yani özel hayatınızda çok önemli kararların devrede olduğunu göreceksiniz. Belki sevdiğiniz insanla ilgili bir takım kafanızda planlar vardı. Bu planlarınızı hareketlendireceksiniz. Evlilik, söz, nişan gibi konu ve olayların devrede olduğunu göreceksiniz. Merkür gerilemesini söyledik. yirmi üç Şubat'ta oluşacak bir yeni ay var. Bu yeni ay parasal konuları hızlandırabilir ama Merkür gerilediği için yarım kalmış para konularınızı tamamlamak anlamında yirmi üç Şubat'tan sonraki on beş gün harekete geçebilirsiniz. Onun dışında yeni olasılıklar ve yeni girişimler için desteklenmeyeceksiniz. Bunu bilerek hareket edin. Mars'ın da Oğlak Burcu'na geçmesiyle beraber hemen tarihe bakalım. on altı Şubat tarihi. Ee, kişisel girişimleriniz ve sağlığınızla ilgili konulara da dikkat etmeniz gerekecek. Güzel bir ay diliyorum sevgili kovalar. Evet, Şubat ayı hem geri planda kalacağınız ama diğer taraftan da işlerin de hızlanacağı bir dönem olacak. Artık biraz kendinizi yavaş yavaş göstermenin tadını çıkaracaksınız sevgili balık ve yükselen balıklar. Merkür Balık burcuna geçiyor üç Şubat itibariyle. Bu iyi haber çünkü kendinizi doğru ifade etmeye başlıyorsunuz.
Hem çevrenize güzel haberler gönderebilirsiniz, hem hayatınızla ilgili o planlarınızdan etrafınıza bahsedebilirsiniz. Önemli girişimlerinizi başlatmak anlamında Merkür'ün Balık burcuna geçmesi sizin için iyi olacak. Ama on yedi Şubat'a kadar vaktiniz olacak sevgili balık ve yükselen balıklar. on yedi Şubat'tan sonra dört Mart'a kadar yanlış ifadelere, anlaşılmalara, yanlış kararlara açık bir döngü içinde olacaksınız. Büyük girişimlerden uzak durmaya özen gösterin. Eski aşkların, eski bir takım sevgilerin yeniden karşınıza geldiğini görmek sizi heyecanlandırabilir. Heyecanlandırmasa bile hiç bekle, beklenmedik bu etkiler hani sizde bir e, mutluluk yaratabilir. Bu etki de devrede olacak. Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle beraber parasal konuları hızlandırıyorsunuz. yedi Şubat itibariyle üç hafta boyunca maddi konularda biraz agresif etkiler devrede olabilir. Ama bu agresif etkiler size para kazandıracak ve parasal konularda neler yapabileceğinizi gayet net göreceksiniz. dokuz Şubat'ta oluşan dolunay iş, hizmet ve sağlık alanlarınızda önemli kapıların aralanmasına neden olacak. Bazı konularda neyin neden olduğunu gayet net göreceksiniz. İşinizle ilgili önemli bir karar devreye girerken sağlığınıza bu dönemde dikkat etmeyi unutmayın. Kalp sağlığına, sırt sağlığınıza, dolaşım sistemi sağlığınıza gereken özeni bu dolunayda gösterin lütfen. Mars'ın Oğlak Burcu'na geçmesiyle beraber sosyal çevre ve arkadaşlık ortamlarınızda enerjinizi harcayacağınız bir dönem. Gelecek planlarınız giderek hızlanacak. Her tür plan ve programı arkadaşlarınızla beraber yapabilirsiniz bu dönem içerisinde. on yedi Şubat'ta Merkür gerilemesine dikkat edin demiştim. Sizin burcunuzda gerileyecek ve tabii ki yirmi üç Şubat'ta oluşan yeni ay sizin yeni ayınız ama maalesef bu yeni ay Merkür gerilemesiyle devrede olacak sevgili balıklar. Hani bu yeni ayda girişimleriniz için çok hani böyle harekete geçmek için arzu duyabilirsiniz ama lütfen yapmayın. Daha önceden konuştuğunuz, bir türlü aktive edemediğiniz, yarım kalmış, tamamlanmamış işlerinizi tamamlamak bu yeni ayın konusundan, konularından bir tanesi olsun. Yine sağlığınızla ilgili konu ve olaylarda da daha önceden düşündüğünüz, planladığınız konu ve olayların üzerine gitmeyi unutmayın. Yeniliklerden mümkün olduğunca kaçının. Güzel bir ay diliyorum.